Merhaba arkadaşlar, Aktif Öğren İngilizce dersine hoş geldiniz. Nasılsınız? Ee, Ben iyiyim. Ee, uzun bir ara oldu aslında video yüklemeyeli. Bunun için çok mahcubum aslında. Şimdi derslerimize devam edelim arkadaşlar kaldığımız yerden. Ee, benim ismim Yasin Durak. Arkadaşlar bugünkü dersimizde e, İngilizceyi konuşmaya, daha doğrusu İngilizce pratik ve konuşma üzerine bir e, ders olmasını temenni ediyorum. Şimdi şöyle başlamak istiyorum. Şimdi İngilizce konuşmaya nasıl başlamalıyım ve nereden başlamalıyım? Bu soruyu ben kendime sordum açıkçası. Dürüst olmak gerekirse ben bunu sorduğumda önce birazcık düşündüm. Aa, sonra, sonra şu karara vardım. Evet, ben bir normal e, konuşmacı olarak e, günlük e, veyahut da dil öğrenen biri olarak günlük hayatta ne kullanıyorum? İşte merhabalar, selamlaşmalar, nasılsın, iyi misin? Günlük yani yaptığımız diyaloglar oluyor. İşte ben bunun üzerinde bir çalışmanın İngilizce olarak daha faydalı olacağını düşündüğüm için sizler için bu videoyu çekiyorum. Şimdi birazcık karışık olabilir aslında cümleler. Yani sıralı olmayabilir ama kullandığımız normal günlük cümleler olacak bunlar arkadaşlar. Kelimeler de olabilir, ifadeler de olabilir, cümleler de olabilir. Şimdi bunları ben e, İngilizce olarak söyleyeceğim. Bunu siz altyazı olarak da Türkçe ve İngilizce görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Günlük olarak kullandığım şeylerden başlıyorum arkadaşlar. First of all, you can say hello, hi, good morning, good morning, how are you? I'm good. What about you? I'm great, thanks. I'm great, thanks. Or you can say, well, I'm okay, not bad, so-so, you can say. So also you can continue, so how's the day? What are you doing today? What are you doing today? If you have a plan, you can say, what are you doing today? So you can talk about your plans. So after you can say, well, today I'm going to meet my friends at, at a cafeteria. Oh, great, that's good. Enjoy your time, enjoy your time. Well, you don't look good. You don't look good. What's up? What's up? Uh, well, you know, I failed the exam. I couldn't pass it. Really? Don't, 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 don't feel so bad. You know, you can't, you can try again. You can try again. So let's, let's go out, you know, to feel better and try to do something else. Let's go out and try something else. Umarım dersimiz size için faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi kalın, hoşça kalın.